Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne challenge
Bugün sizlerle birlikte tek renk challenge oynuyoruz.
Evet çocuklar, tek renk challenge yapacağız.
yapıyoruz.
Efe kırmızı renk, Nil Zeynep pembe.
Ben, ablam da sen.
Hadi koşun gel başlayalım.
Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar
Hadi geçin bakalım.
Benim tokam da pembe.
Efe ama araba çıkabilir Efe'ciğim, bekle, araba çıkabilir.
Bizim de.
Hadi. Koş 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 koş.
çek, çek.
Tamam çekiyorum çekiyorum. Bak burada da var.
Ama onlar bizim renklerimiz değil.
Efe'nin kırmızı rengisi var ama.
Efe, Efe.
Ama onu seviyor musun sen? Kırmızı renk. He? Evet.
Anne.
Efe buradan kırmızı renk istediğin var mı?
Anne bunu alabiliyor muyum?
Pembe renk tamam. Aa, bu bizim sepetimiz değil ki. Tamam o zaman hadi bir tane. Efe kaç tane alacaksın?
Bu bir.
Oh.
Gel buraya, bu tarafa.
Anne ya durun.
Anne oyuncak almak istiyorum.
Durun.
Başka
Bu sayılıyor mu?
Oyuncak mı?
kırmızı renk yok.
Anneanne.
Bak baban senin yerine bir sürü kırmızı <laughs> almış Efe.
Efe hadi.
Efe'cim bu tarafa gidiyoruz.
Burada.
Oyuncak diyor şu an bana ya. Efe.
Oğlum onu ben alacağım sana.
Efe gelir misin buraya? Efe. Neredesin? Oğlum biz kırmızı renk challenge yapıyoruz şu an. Sen ne yapıyorsun?
Kırmızı renk alacağım.
Gel. Hayır, yiyecek alacağız, yiyecek.
Ama yok ki.
Ama daha gitmedik. Sen yanlış tarafa gidiyorsun.
Kırmızı renk yok.
Anne bak pembe.
Hadi koş. Bu tarafa, bu tarafa gel.
Renk yok.
Oğlum daha gitmedik ki kırmızı renk yok diyorsun. Geç.
İlk ben kazanırım.
İlk kim gidecek? Koş.
Anne jelibon
Bura mı?
Bir arka reyon koş.
alabilir miyim?
He?
Kırmızı jelibon.
Alabilirsin.
Anne bir arka yok.
Burası değil mi? Baban ne tarafa gitti? Gel böyle.
Anne kırmızı renk jelibon yok.
Yok mu? Bakalım başka bir yerde vardır belki. Ablan nereye gitti?
Nerede abla?
Gel böyle gel. Efeciğim bu tarafa nereye gidiyorsunuz? Kırmızı renk. Nil Zeynep ne renk alacak?
Ben pembe.
Oo çok güzel oldu sana. Mor alsam mor daha çok şey vardı. Mor. Efe bak burada kırmızı var. Nil Zeynep mor.
Şunu.
Nesne bak.
Mor mu?
Şunu.
Mor pembe yerine mor seç. Aa pembe.
Anne bak şurada.
Anne şurada kırmızı renk var.
Anne pembe.
Tamam.
Şurada kırmızı.
Arkadaşlar.
Anne şunu yiyebilir miyim?
Çocuklar bunların hepsi bir alana biri şey.
Bedava.
O yüzden iki, hepsinin ikişer tane alacaksınız mecbur. Bak bir al iki öde diyor.
Bulamıyorum ki.
Çık.
Efe'cim burada bir sürü kırmızı var.
Anne ben şundan yemek istiyorum.
Arkadaşlar ben kendiminkileri buraya koyuyorum.
Onlarda var mı bilmiyorum. Dur bakayım.
Sen de artık bir şeyler al.
Ya bilmiyorum yok ki. Ben bunları yemek istiyorum.
Hangileri?
Şunlar.
Emirhan alır mısın Efe? Şunları yemek istiyormuş.
Ne o? Onlar var mı ki?
Bilmiyorum artık. Bir tane bakarız, eğer şeyse bir tane alırız.
Anne şimdi yemek istiyorum.
Bence küçük alalım.
Oğlum şimdi oğlum Efe'cim biz şu an ne yapıyoruz?
Küçük.
Anne yok ki kırmızı başka.
Ne oğlum? Ne? Efe bak Choco Prens kırmızı renk.
Anne bunu al.
Tamam iki tane alalım.
Bunlar da geçerli mi?
Tamam bir tane al o zaman. Bir alır bedavası iki tane almaya gerek.
Bir, iki tane. Ablam iki tane istiyorum ben de.
Ama ben ben pembe bunlar.
Bak şimdi Efe sen kırmızı renkten pembe aldın sen. Sen kırmızı hiçbir şey almamışsın.
Evet anne bir şey almadım.
Anne yok ki.
Var, kendini seçmiş.
Oğlum burada bir sürü kırmızı renk var. Bak. Efe kırmızı renk.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Anne ben yemek istiyorum.
Baksın.
Kırmızı, kırmızı.
Oğlum video çekiyoruz şu an.
Efe kırmızı bak, kırmızı, bu da kırmızı.
Efe'cim bunu istemiyor musun?
İstiyorum.
Bak bundan alalım. Efe'ye kırmızı renk çocuklar. Tamam Efe'ninkiler burada.
Aa Efe bak kırmızı. Bunları var. Arkadaşlar.
Efe gel bak biskolata falan var burada kırmızı renk. Bak burada bir sürü kırmızı var.
Var var var. Onlar da geçerli.
Anne bu pembe mi?
Pembe.
Emin miyiz?
Evet pembe değil mi?
Pembe. Mor da mı?
Hep tatlı şeyler, hiç tuzlu şeyler almayın.
Anne tuzu kır...
Onlar da geçerli yani.
Bunlar ben de şu gofrikten alacağım kendime.
Anne. Anne. Gel gel gel.
Ben kendime bundan aldım ekstra.
Tamam dur bir dur buraya bakıyorum.
Anne gel bir şey buldum.
Ama ben
Bir dakika dur. He. He, sen kırmızı renk değil mi?
Ketçaplı değil.
Tamam kırmızı renk ketçaplı ama bunlar çok büyük. Küçük mü alsak?
Çok yok ki. Nasıl var?
Tamam bir tane ketçaplı Ruffles alıyorum sana, tamam mı? Al bakalım tamam. Tamam Efe seçti kırmızı rengini.
Ketçaplı
Başka? <laughs> Ketçaplı cips.
kırmızı bura seninki.
Efe üç tane şey aldı.
Ben de üç tane aldım daha.
Ketçap, çizmeci time, bir de tuzluktan aldık.
Hadi gel.
Dido mu alacaksın? Tamam.
Dido.
Anne bunu alabilir miyim?
Yani çoklu paket almanız lazım ki avantajlı olsun yani.
Anne. Anne.
Tek almanın şundan bir tane alana bedava var mı?
Anne. Anne. Anne.
Buna bakman lazım.
Bakacağız şimdi. Ondan almış ya baban.
Aldım bunu mu?
Ondan bir sürü var bak. Kaç tane almış hem de. Tamam şöyle koyayım sana. Bunlar da Efe'nin. Tamam çikolata yeter bu kadar. Çok çikolata aldınız. Tamam al. Tamam beraber iki tane alacaksın zaten. Hı.
Anne ne alsam ki?
Hadi başka.
Tamam bunun pembesi kırmızısı varsa yok mu?
Yok.
Bak.
Bunlarda var mı?
He? Bakarız. Sen koy şeye sepete.
Anne. Arkadaşlar.
Tamam kırmızı.
Onu çok seviyor.
Nerede sepet?
Sepet burada. Efe sen bayağı kırmızı aldın.
Arkadaşlar.
Ondan mı? Efe, Emirhan bir dakika. Bunu mu alacaksın? Tamam.
Yok ki.
Ama biraz da tuzlu bir şey alın.
Eti biberde var mı?
Aa Efe eti cici bebe. Ama cici bebe çok.
Bir alana bedava.
İstiyor musun cici bebe?
Kırmızı.
Tamam bir tane daha al.
Tamam.
Tamam. İki tane yeter.
Bunu nasıl? Aa tuzlu bir şey var mı?
Kızım mesela şu çizgiler, çizgilerden tuzlu.
Kırmızı var. Pembe.
Efe ta- e, çok tatlı aldın.
Oğlum ne alıyorsun?
Tamam al. Ama bunların hepsi bir günde yenmeyecek, tamam mı? Anlaşalım.
Yani onlarda var mı acaba?
Ne?
Pembe hiçbir şey yok mu?
Şu samlarda var mı?
Onları yemesin ya.
Bisküviler de var.
Tamam mı? Züberlerde var mı acaba? Tek fiyat diyor zannetmiyorum.
Yok şu an zannetmiyorum.
Züberlerde olsa alırdım.
Anne kırmızı renk.
Tamam bundan bir tane alalım o zaman. Ben dedim sana kırmızı renkte çok şey var, seçenek var. İyi ki kırmızı seçtin.
Çok şey. Ne yaptın?
Tamam bu kadar keki ne yapacaksınız ben bilmiyorum gerçekten.
Kızım ben diyorum ki çoklu bir şey alın ki anlamı olsun.
Evde kek yapsam yemezsiniz.
Yani şimdi örnek veriyorum.
Var mı? Bul hadi.
Bak ben bundan aldım bir tane, bir tane alıyorsun.
Pembe yok.
Ama yok ki işte renkleri yok.
Mesela Harley alacaksın, bir tane bedava.
Var mı? Ver o zaman pembe bul.
Pembe nereden buluyorsun?
Ee o zaman.
Anne kalle.
Halle yok.
Kırmızı yok.
Kırmızı Harley mi var?
Tamam bence bu kadar yeter.
Pembe cips yok değil mi?
Başka efendim?
Pembe cips yok. <laughs>
Gel bakalım pembe cips. Emirhan bekle sen burada.
Şunlara bir bakalım ama çizici.
Ha ha evet evet.
Var mı?
Ne pembe cips ne alaka?
Pembe cipsi ne iş var?
İnşallah vardır. Dur bulacağım.
Mor var.
Ya.
Bu cipsin ama bu güzel değil.
Aha da bu. Ah.
Bu fıstık ezmeli ballı. Denemek ister misin?
Ben
Yok. Bir dakika. İçinde pembe var mı? <laughs>
O acılı ama. Pembe cips yok.
hem anne ben bir tane daha sattım.
Mor seç dedim sana. Mor seçsen daha karlı çıkacaktı.
Ya ama
Anne ben şundan.
Ha bir tane yeter tamam. Bir tane yeter.
melek saçı çikolatası.
Ay Zeynep çok saçma bir çikolata gerçekten ya. Artık yani.
Arkadaşlar bu şey e, hani Dubai çikolatası var ya, pişmaniyeli çikolata.
Ha, pişmaniyeli aslında. Gereksiz gereksiz çeşitler.
Ya çok güzel bu.
Hayır ya.
O zaman kendim yap.
Anne şu kırmızı renk.
Kendim yapalım.
Bunu al diyeceğim ama Zübeyir'in.
Anne.
Ya anne ya.
Anne.
Ben sağlıklı şeyler almaya çalışıyorum size. Siz böyle nerede abur cubur onları alırsınız.
Anne şu kırmızı renk.
Ne?
Şu.
Hayır Efe çok çikolata oğlum.
Çikolata almıyoruz ki.
Çikolata çok aldım. Burada bir şey yok başka. Tamam yeter o zaman. En son arkadaşlar evde aldıklarımızı gösteririz.
Ha.
Bak bu arkanda da var.
İçecek var. Arkamızda mı?
Babana söylesene böyle daha mı avantajlı acaba?
Yo büyük aldı. Büyük aldı.
Yok yok İlker tek tek aldı ya.
Anne şu
Neyse bakalım.
Baba.
kırmızı.
Ama onlar tek bir tane kalmış.
Kırmızı.
Tamam o zaman.
Kırmızı. Baba kırmızı.
Ama onun şey yok, eşi yok.
Oğlum eşi olmadan olmaz ki onlar.
Aa, oğlum aynısı. İlker çikolata paketin.
Ya onunla aldık zaten, orada var ya bunlar. Büyüğü var.
Hayır şundan böyle tek de aldık ya şunlardan kırmızı.
İşte var işte orada yazıyor.
Ha üçlüleri var ama daha mı acaba şey?
Bunlar max ama ya büyükleri.
Hangisi daha uyguna geliyor?
Gramajına bakacaksın, çok basit.
Neyse bakarız. Tamam mı? Tamam mı başka?
Bence bunlarda yok ya.
Bence de yok onlarda indirim.
Bunlarda da bence de yok.
Ha.
Tek fiyat yazmışlar çünkü hep bunları, bilmiyorum.
Şu Choco Prens'ten alalım mı? Birer tane kırmızı Efe.
Ben Efes o ben.
Olur.
Tamam o zaman bu kadar yeter.
Hayır.
Daha ne alacaksın?
Alacağım alacağım.
Ne alacaksın? Yeter. O kadar şey yiyemezsin zaten.
Bizim burada iki aylık şey var normal şartlarda.
Gerçekten bakar mısınız çocuklar? Bu kadar şey aldık hala.
on tane dedik biz. on tane dedik.
on tane olmuştur.
bir, iki, üç, dört, beş.
beş. Altta da vardı.
Yok. Benim ben o kadar aldım. Efe'ninki onu geçti aslında. Ama daha bir şey bulamıyorum ki.
Tamam al bir tane pembe bir şey yok ki pembe başka bir şey.
Yok daha.
Anne.
Şunlar da geçerliyse şunlardan al.
Anne.
Sordum cevap vermedi.
Bilmiyorum.
Bakacağız şimdi. Tamam koy kasaya şeye.
Anne.
Yeter oğlum, çok aldık ya.
O zaman bari bir sürü kek aldım.
Oğlum bir tane daha almam lazım. Eşini almam lazım ama. Varsa.
Nereden aldın onu? Efe? Burada. Tamam.
Bir tane daha mı?
Tamam, iki tane evet. Tamam o zaman şimdi videoyu sonlandırıyorum. Evde bakarız neler aldığımıza. Hayır, çok aldın. O kadar şey yiyemez.
Bu son.
Tamam, sonlandırıyorum şimdi.
Kırmızı kırmızı kırmızı.
Oğlum onda kırmızı yok.
O çok kötü, beğenmemiştim ben.
Ben sevdim. Beğendim.
Tamam tamam. Hadi koy.
Bitti.
Çocuklar. Aldıklarımızı eve getirdik. Eve geldik. Efe illa jelibon yiyecek. Sabredemiyor. Yemek yemedik. Arkadaşlara gösterelim. Çocuklar. Efe çok şey almış. Dur göstereyim. Kaç tane?
On iki tane.
on iki.
Göster bakalım.
Bir tane Çoco Prens, bir tane
Evet göster niye Zeynep'ciğim?
Anne açar mısın?
Bir saniye Efe'cim.
bir tane Choco Choco Prens, bir tane kolalı jelibon, e, Tutku,
Sabredeceksin. Evet. Kek.
kek, cips, gofret,
O söyle isim hemen göre. Cips. Çikolata. Kek.
bebe bisküviti, balık, kraker,
Kraker. O ne?
rulo kat,
Rulo kat. Bisküvi. Bu da bir sürü almış.
okey.
Niye Zeynep'inkine bakın.
Ben Eti Puf, yine onun pembesi, kek, e, bisküvi,
<laughs> Evet. Bisküvi.
Anne şunu açsana.
Kek.
kek, tarçın.
Anne.
Evet çocuklar. Efe sabredemedi.
Ben açarım.
Açsana kızım. Ama tabii çocuklar bunları ne yapacağız?
Satacağız.
Ben bunları saklayacağım. Her gün bir tane yiyebilirsiniz, tamam mı?
Yalan.
Çünkü burada daha çocuklar şeylerin dışında aldıklarımız da var. Baksanıza bir sürü abur cubur var.
Hmm.
Her şeyi biz aldırdık.
Evet, baksanıza çocuklar, burada da bir sürü şey var. Burada da. Jelibonu şu an yediğin için sen hakkını kaybettin. Başka bir şey yiyemezsin bugün. Anlaştık mı? Sen de bir tane bir şey seç bugün yemek için Zeynep.
İlla kendiminkinden mi seçmek zorundayım?
<laughs> Kendininki bitmesin mi? Ne istiyorsun? Peki öyle olsun. Hadi arkadaşlar görüşürüz deyin.
Görüşürüz.
Ne, ne diyor? <laughs> Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay, hoşça kalın.